Songül Karlı yani.
Çiğdem'in doğum günü mü?
Evet.
Evet.
Ya Çiğdem'in doğum günü diye gerçekten benim ölümle kalımla alakalı meselem unutuldu ya.
Aa, ne oldu?
Yani bugün benim hakkımda tweet atıyor reis. Bunu konuşmamız gerekirken ben Çiğdem'in doğum gününü kutlayacağım şimdi burada.
Tamam, gidebilirsin, sıkıntı yok.
Ay kutlayacağım ya, kaybedecek neyim kaldı? Kutlayacağım. Kaç oldun Çiğdem?
24 oldu tam.
Dur sana bir doğum günü şarkısı açayım, bekle.
Hadi.
Bir 4 olmuş anasını satayım daha. Sana bir doğum günü şarkısı açayım, bekle.
Oldu tam. Hadi.
Bir 4 olmuş anasını satayım daha. Sana bir doğum günü şarkısı açayım, bekle.
Oldu tam. Hadi.
Bir 4 olmuş anasını satayım daha.
İyisin şu an.
Onur saati özlemişiz ya.
Ben dondum mu şu an ya?
İyisin iyi.
İyisin.
İyi miyim? O zaman dur.
To you, happy birthday.
Ama ya.
Ondur.
Happy birthday.
Oo, Casper kankam.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Donma Onur ya. Gelsin. Dur ya elimden.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Dur ben de kendimi çoğaltayım.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy
<laughs>
Lan niye çoğalmıyorum?
birthday. Happy happy.
Ha?
Hepimiz yani burada bugün arkadaşın doğum günü kutlamak bulunmaktayız. Happy birthday.
Kızlar ben de kendimi çoğalttım sizin için.
<laughs> Çok iyi oldu ya.
4'e 4 olalım diye.
Çok iyi oldu.
Doğum günü kutlu olsun Songül.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Ne yapıyorsunuz? Parti var mı?
Kestik, üfledik.
Ne kestiniz?
Pasta.
Ya bu sevgilisi olan yine telefona gitti değil mi? He? Vallahi yayında kötü bir şey yok mu diyor.
Molada o molada. Yok yok molaya çıktı o.
Ha, sigara mı? Çok mu sıcak?
Aşırı.
Aşırı ya.
Kızlar ben vallahi yanlış anlamayın çırılçıplak geziyorum. Burası da çok sıcak. Yayın için giyindim ilk defa. Yine çok sıcak.
Onur biz cumartesi gidiyoruz.
Evet doğru.
Nereye?
Tatile.
Nereye?
Antalya'ya.
Ben Antalya'dan dönünce mi?
Denk gelmedi gerçekten ya.
Antalya'da nerede?
Manavgat'tayız.
Kaç gün?
5 gün.
6 gün.
6 gün 5 gece oradayız.
5 gece.
Songül her şeyi hesaplamış, 6 diyor bak bir gece.
<laughs> Muhasebeci Songül ya. Altı lan ne beşi?
Aynen. Ayarı bende.
Tamam. Ne zaman gidiyorsun? Cumartesi geleyim mi ben de sonra yanınıza?
Gelin. Gelin diyorum ya.
Gerçekten mi?
Gelin de.
<laughs> Gel.
Songül gelmemi istemiyor musun?
Gelin dedi, onu diyorum.
Tamam ben tek geleceğim.
Tamam.
Tamam gel.
Gel.
Vallahi mı?
Haberleşelim.
Evet.
Kalacak yerim yok ama.
Bizim de zar zor işte.
Şu an muhasebeden bahsetti. <laughs>
Aynen.
Bizim de kalacak yerimiz yok diye bir yalan uyduracaksın sandım. Türkiye'nin en büyük yalanı olacaktı yani. Ben gelmeyeyim diye.
Zar zor.
Sen var ya, sen oraya geleceksin de kalacak yer bulmayacaksın. Buna biz inanmayız.
Aynen.
Niye ben sizde kalamıyor muyum oraya geldiğim zaman? Salonda yeriniz yok mu bana?
Biz oteldeyiz ya.
Ha, tamam otelde bir yer vardır bana ayrı bir odaya.
Tabii canım, o vardır.
Boş yer vardır illa. Bir şuna bakalım da şey yaparım, ben sana haber veririm.
Songül otelin sahibi sen misin?
Bir nevi diyormuşum.
Vay be.
Mesela yani.
Bugün şimdi doğum gününde gece 3'e 4'e kadar yayın vardır o zaman.
Evet.
Aynen ne alsak? <laughs>
<laughs>
Biz en iyi birdeyiz. Bak bak.
Songül devamlı tekrar et. Doğum günüm, doğum günüm, bir konfeti.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm.
Ha.
Çok teşekkür ederim. Her şey için.
Aynen devamlı yaz.
Onur en iyi birdeyiz.
Tamam.
Bizi geçme lütfen.
Yok ben nasıl geçeyim? Benim kimsem kalmadı. Bu yayını da bilmiyorum. Oğlum Kekeç'le alakalı şaka mı yapıyorsunuz? Ne yazıyorsunuz lan? Nasıl yani? Kekeç. Ne o gülme sesi mi o?
Aynen.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Lan. Ne oldu?
Dur kız doğum günü bir PK'da atalım abi.
Yok ya.
Ne oldu ya?
Tamam.
Bir şey yok ya. Benim kardeşim buradan <laughs> bize böyle <laughs> yelpaze yapıyor da ona gülüyorum.
Defterle.
Oğlum şaka yapmayın lan.
Sıcakta.
TikTok'u bırakacaktı. Daha bugün konuştuk öğlen. O kadar.
Aşırı sıcak ya. Bu ne sıcak?
Ha şimdi Kekeç Kenan TikTok'u bırakma kararı almış da. Bugün telefonda
Neden?
Aa.
konuştum.
Aa.
İkna edemedim ben de. Hayırlısı olsun yani. Bir şey diyemem. Şimdi aşağı
Bırakmasaydı iyiydi ya. Onun yayınları güzel gidiyordu.
ben de bırakmayı düşünüyorum yavaş yavaş. Benim de burama geliyor bazen ama.
Evet ama senin üzerine çok oynuyorlar ya. Biz bile sinirleniyoruz bazen.
Evet ya. Bıraksam mı sizce? Ne diyorsunuz?
Bırakma.
Hayır, bence bırakmamalısın.
Bırakma.
Bence de.
İnadına bırakmamalısın.
Benim teyzem bile seni izliyor. Sana hayran.
Evet.
Vallahi mı?
Deli gibi.
Kaçlı teyzen kaçlı? Kaç doğumlu?
Teyzem Evliya.
Evliya.
Her gün seni izliyor, bana rapor veriyor. Böyle böyle oldu, şöyle şöyle.
Adı ne teyzenin?
Ha?
Adı ne? Adı ne teyzenin?
Gülşah.
İzliyor şu an burada.
Gülşah mı?
Evet.
Gülşah Hanım. Sevgiler, selamlar. Kendine Mahmut bizim destekçimiz nasıl olur?
Ay evet. Kekeç'teki Mahmut.
Mahmut'u nasıl kazanırız? Bunu konuşalım. Başka bir şey konuşmayalım.
Biz nasıl kazanırız?
Biz neyi kazanırız?
<laughs> Mahmut'u biz de kazanabiliriz.
İşte Mahmut'u kazanmanın yollarını bulalım hiç olmazsa.
Songül bunu senin demen gerekiyordu. Çiğdem <laughs> Songül.
İyice alıştılar Songül'e ya.
Songül.
Efendim.
Doğum gününde bir dilek diledin mi?
Diledim.
Ne diledin?
Budur.
Parayla alakalı olmasın ne olursun.
Her şeye dair. Yani güzel enerjiler verdim. Bilmiyorum bakalım. Bekliyoruz.
Güzel enerjiler verdin.
Şu öncelik diyormuşum.
Ya çok paracı bir kızsın ya.
Şaka şaka. Vallahi şaka.
E tamam zaten şu an en iyi birsiniz. E tamam 50K.
O kadar değil artık.
Yayını kapatabilirsin artık.
Ama bana geliyorsa o kadar da çıkıyor benden.
Niye?
Yani gönlüm zengin.
Eli çok açık ya.
Öyle diyeyim.
Eli çok açık aynen.
Ha, dağıtıyorum diyorsun.
Aynen.
Ha. E tamam Allah o zaman daha çok verecek sana demektir. Verdikçe artar biliyorsun.
Amin amin. İnşallah. İnşallah.
Hadi ya Kesper.
Beşinciniz hala sigara mı içiyor, sigara mı üretiyor acaba?
Üretime geçmiş.
<laughs> İncelemeye yok.
Yayına gelmemek için herhalde yapıyor.
Evet ya, gelmek istemiyor artık. Söyleyelim de.
Arkadaşlar öyle bir şey yok kekeçle alakalı ya. Kim diyor ya?
Kanka.
Ya bak chat'i vallahi durduracağım ha chat'i şu anda. Yayın yapıyoruz oğlum, öyle bir şey olsa duyardım ben ya.
Öyle bir imkan varsa.
Yok öyle bir şey lan. Ya bana da yapıyorlar. Begüm Polat'ı aramışlar. Demişler ki Onur Sermik vuruldu.
<laughs>
Oy.
Ağlayarak ben de telefonla konuşuyor. Ben vurulmuşum gibi. Oğlum ben telefona nasıl konuşabilirim diyorum vurulduysam. Vurulmuşsun diyorlar diyor. Hayır dedim vurulmadım.
Çok saçma ya.
Gelsin Casper.
Allah Allah. Öyle bir şey varsa benim haberim olurdu diyorum size. Birisi vurulsa mutlaka ilk haber bana gelir.
Evet.
Senin şarkıyı aç da bir oynayalım.
Oynayacak mısınız? Söz mü?
Olduğumuz
Olduğumuz yerde
İyi hadi açıyorum.
yerde oynayacağız işte deminki gibi.
Başla. Songül hadi başla.
Hadi hareketli.
Kimse
ve
bizden Şarkı tuttu ya.
alır.
Çalar.
Ne güzel TikTok be.
Çok iyi oynamıyorum ya.
Ne güzel TikTok be.
Ne güzel
Burası
Bak burası nasıl?
TikTok.
çok güzel.
Burası? Burası nasıl?
Çok güzel.
Harika.
Tüylerim diken diken.
Şu hareket de çok güzel ya.
Burası direkt Memati Baş.
Aynen.
Kesinlikle ya, 10 numara olmuş.
Ölüm demek. Beğendiniz mi şarkıyı gerçekten?
Çok iyi ya.
Evet, çok güzel. Başarılı.
63 bin izlenmiş. Bilmiyorum nasıl yap.
Şeyi söylesen ya, ne güzel TikTok be, ben ona bayılıyorum.
Yani ne olur bilmiyorum bu şarkı. 63 binde şu an.
Bence gider o şarkı ya. Bu yaz, aynen.
Vallahi biz çok dinliyoruz.
Antalya'da açtırın gittiğiniz otelde.
Tamam.
Açtırırız.
Ay, o aynen, sana video atarız.
Sana snap atarım ben, alırsın inşallah.
Tamam bak, video çekin. Şarkıyla video çekin hatta.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı? Songülcüğüm tekrardan iyi ki doğdun.
Instagram'dan alırsın.
Mutlu yaşların olsun inşallah. İnşallah birinci olursun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
En iyi bir olursun inşallah bugün.
İnşallah.
Önümüze geçmezsen.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Yok yok, ben olamıyorum ki ne zamandır. Öpüyorum sizleri.
Sen biraz zor bu aralar.
Ne?
Hadi görüşürüz.
Ne? Söyle söyle ne?
Bu aralar biraz zor senin ya.
Evet. Hediyelerde aşağıdayım, doğru.
Fark ettim.
Ama sen bence şu an
Fark ettim. Ama sen alacağını aldın diyorsunuz. Orada erkek gördüm lan.
hayır hayır. O benim babam ya.
Babası babası. Onu nasıl gördün ya?
Harbiden onu nasıl gördün ya orada?
Baba! O nasıl baba oğlum?
Baba diyor.
Saçları simsiyah, çok genç.
Bir tane beyaz yok.
Benim babam genç.
Baba!
<laughs>
Kadraja girdi, kadraja. O hafif uzanırken çekyatta kadraja girdi.
Hayır hayır.
Az şuradan baksın. Ünlü de ünlü de. Ünlü. <laughs> Ünlü de ünlü.
Ünlü gel. Gel gel ünlü.
Çok ünlü.
Gelmiyor mu ekrana? Konuşamaz mıyız?
Gelmez herhalde. Baba gelmez misin?
Baba. Baba. Ömer baba. Adı ne babanın?
Babam şu an bağlanamıyor. <laughs> Yok gelmez ki.
Baba. Adı ne adı?
Ergin.
Peki. Ergin amcaya selamlar diyeceğim de benimle eşit olabilir. Saçlarını gördüm çünkü. Kaçlı baban?
Yok ya, o kadar değil.
Kaçlı baban?
48 yaşında babam.
E tamam, aramızda <laughs> 10-12 yaş var, bir şey olmaz.
<laughs>
Oha, harbiden ya.
<laughs> Selam söyle babana. Hadi görüşürüz.
Aleykümselam.
Görüşürüz.
Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler. Ya arkadaşlar.